Evet, herkese merhaba. METZA kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Süper Lig'in 3 büyük takımı olan Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'dan her mevkiye birer oyuncu olacak şekilde oyuncuları transfer edeceğiz. Ve bu kurmuş olduğumuz karma kadro neler kazanacak, Avrupa'da ilerleyecek mi, Süper Lig'de nasıl bir başarı getirecek bunu göreceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz kadro Sivasspor'un kadrosu ve buradaki bütün oyuncular gidecek. Size alacak olduğumuz oyuncuları göstermeden önce puan durumundan Konferans Ligi gruplarımızı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz grup Sivasspor'un kendi 2022-2023'te mücadele ettiği grup ve bizim karma kadromuzda burada mücadele edecek arkadaşlar. O zaman çıkalım, transfer merkezine gelelim ve sizlere hangi oyuncuları transfer edeceğimi göstereyim. Sol kanata Galatasaray'dan Zaha, Santrafor'a Fenerbahçe'den Edin Dzeko, sağ kanata Beşiktaş'tan Rashica. Görmüş olduğunuz gibi her takımdan bir oyuncuyu hücum hattına ayarladım. Normal şartlarda ben Icardi'yi alacaktım santrafora, sol kanata Dušan Tadić'i alacaktım. Ama Icardi 2023'te, FIFA 2023'te Icardi kiralık oynadığından ötürü onu transfer edemedim. Ben de bu şekilde bir alternatif yarattım. Merkez defans orta sahaya Torreira, Fred merkez orta sahaya Gedson Fernandes'le beraber yine 3 takımdan birer oyuncu olacak şekilde sol bek Angelino, stoper Becao ile Bailey, sağ bek Sacha Boey, kaleci Livakovic arkadaşlar. Yedeklerimiz ise Ersin Destanoğlu, Masuaku, Onur Bulut, İrfan Can Kahveci, Kerem Aktürkoğlu, Mert Hakan Yandaş, Serdar Aziz ve Barış Alper Yılmaz şeklinde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz oyuncular tamamen Süper Lig'in 3 büyük takımından oluşan karma bir kadro. Bakalım bu oyuncular neler yapacak, nasıl süreç ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Eğer ki bu tarz farklı içerikleri beğeniyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizin desteğine ihtiyacım var. O zaman ben hemen bütün oyuncuları transfer edeyim. Transfer ettikten sonra kadro ekranında bir kez daha buluşup tekrardan takvim ekranına simülate'e geçelim arkadaşlar. Kadromuz ekranlarda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 4-3-3 rolanti formasyonundayız. Sol kanatta Zaha, 7'yi Kerem Aktürkoğlu, Santrafor'da Edin Dzeko, Umut Nayir 7'yi, Rashica'nın yedeği de Emre Mor, Barış Alper Yılmaz. Barış Alper aynı zamanda Santrafor'da yedekliyor bildiğiniz üzere. Gedson Fernandes burada. Ona yedek almamışız. Orta sahamızın yedeği yok. Umarım herhangi bir sakatlık yaşamayız. Hep Kerem gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Sol bekimiz Angelino, yedeği yine Galatasaray'dan Kazımcan. Stoperimiz Becao, yedeği Serdar Aziz. Bailey, yedeği Serdar Aziz. Aynı şekilde sağ bekimizin yedeği de Onur Bulut. Kalecimiz ise Livakovic, yedeği de Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu. Görmüş olduğunuz kadroyu arkadaşlar her takımdan birer oyuncu olacak şekilde ayarladım. Yedeklerde belki bir takımdan biraz daha fazla oyuncu vardır ama overall olarak birbirlerini kesmelerini istemediğim için böyle ayarladım arkadaşlar. Bir de burada İrfan Can Kahveci olacaktı normalde. Ne kadar maaş teklifi yaparsam yapayım kabul etmedi. Ben de onun yerine yine Fenerbahçe'den Emre Mor'u getirdim arkadaşlar. Rashica'ya da sağ kanat mevkisi verdik bu arada. O da burada görmüş olduğunuz gibi sağ kanat yedeği SEO, yani sağ orta saha Emre Mor.
Onun haricinde var mı başka bir şey diye bakıyorum. Başka bir şey yok. Hemen şuradan taktikten Sivas'ta olduğumuz için biraz daha hücum odaklı oynayalım. Onları bir ayarlayalım. Şuradan hızlı oyun kur, doğrudan pas. Ceza sahasına yüklenelim. Genişliği biraz azaltıp burası da normal. Görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu. Oyun kaptanı Fred yapmış. Problem değil. Fred ya da Dzeko olabilir. Zaten bunlar tecrübeli oyuncular. Çıkalım o zaman takvim ekranına hep beraber geçelim. Şuradan gelelim. Ocak 1'e doğru simüle edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu kadro neler yapacak. Gerçek hayatta şu kadroda en çok merak ettiğim şey orta saha üçlüsü böyle olsa ne olur? Bunu merak ederdim gerçekten. Lige bir galibiyetle başladık. İkinci maçı görmedik. Üçüncü maçı da kazandık. Trabzon maçına geldik. Trabzon'u 3-1 yeniyoruz. Beşiktaş maçına geldik. Bu arada Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kadroları güncel. Bizim aldığımız oyuncular harici kendi kadroları duruyor. İyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Sivas, İstanbulspor'da yendik Sivas'la. Konferansta berabere kaldık. Galatasaray'a yenildik. Icardi'yi alamadık işte. Icardi'yi alabilsek simülasyon canavarı o da. Evet, iyi gidiyoruz dedikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz beraberlikler peşimizi bırakmadı. Slavia Prag maçı geldi şimdi. 2-1 yeniyoruz. Gayet güzel. Bir tek Galatasaray'a yenildik galiba. Fenerbahçe'yi de 3-1 yendik çünkü. Prag ikinci maçı berabere kaldık. Çok fazla berabere kaldık ya. Bilmiyorum, yedekler de biraz iyi değil ya overall olarak. Acaba ondan mı? Bakacağız duruma göre. Yenildik. Acaba Avrupa'da son maçı kazanamazsak ne olacağız? Geldi şimdi son maç. 3-1 yeniyoruz. Yani 2 galibiyet 2 beraberlik diye gördüm. Umarım fazlası vardır. Eksiği yoktur. Ligde ise minimum ikinciyizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Geldik Ocak 1'e. Çıkalım hep beraber. Evet, yönetimle aramız iyi. Görmüş olduğunuz gibi kadromuz da bu şekilde. Overall'larımız yükselmiş. Yani artan oyuncuları zaten görüyorsunuz. Dzeko 83'tü galiba, o düşmüş bir overall. Onun harici herkes pırıl pırıl. Zaten bildiğiniz üzere beni şu ekran çok hoşuma gidiyor. Herkes yeşil. O zaman puan durumu diyelim ve ikinciyiz demiş olduğum gibi Galatasaray 48 puan, biz 46 puandayız. Çok fark yok. Onlara yenilmesek biz lider olacaktık. Olabilir. 14 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyetimiz var. 42 gol atmışız. Galatasaray bizden daha çok gol atıyor. Ama biz de 16 golle en az gol yiyen takımız. Averajımız da yine şu ana kadar en fazla olan bir takım. 26 averajla en yükseği bizde. Türkiye Kupası'nda Galatasaray'la eşleşmişiz. Evet, belalımız olacak mı her videodaki gibi? Konferans Ligi'nde de burada yokuz ve 9 puanla birinci çıkmışız. Bir an çıkamadığımı düşündüm. Baksanız arkadaşlar 9, 8, 8, 7. Yani herkes birbirinden puan almış. 2 galibiyet, 3 beraberlik almışız. Bir de mağlubiyetimiz var. 9 gol atıp 7 gol yemişiz burada. Çok gol yemişiz Avrupa'da. 2 averajla En azından son 16'ya gittik. O zaman gelelim takvimden. Şöyle Mart'a doğru ilerleyelim. Bakalım rakibimiz kim olacak? Takvim ekranında beraber görürüz. Evet, Fenerbahçe maçı berabere kaldık. Çok kötü oldu bu. Galatasaray'la da berabere kaldık. Ankara Gücü'ne yeniliyoruz. Evet, liderliği alma imkanımız kalmadı gibi bir şey. Kupadan da elendik Galatasaray'a. Evet, güzel başlangıçla ilerlerken bir anda kötüye döndük. Adana'yı falan yendik. Şurada son iki maçı da alalım. Şubat ayı full yeşil geçsin. Alanya maçı, evet, Şubat ayı full galibiyetle geçti ve Ferencvaros'la eşleşmişiz. Bakalım Konferans Ligi'nde ne kadar ilerleyeceğiz. Giresunspor'a da yenilmezsin ya. Şöyle geç yapalım. Kadromuza bir bakayım. Kadromuz gayet iyi. Yedeklerden ne durumda bakıyorum. Kerem'in overall'ı artmış. Birilerinin yerine oynuyor mu? Umarım oynamıyordur. Onu bir kontrol ederim ben bu maçtan sonra. Geriye kalan oyuncularımız da bu şekilde. Yani takımımız görüyorsunuz. Bir sürü 80 var yani takımda. Overall olarak gayet iyiyiz. Ferencvaros'tan daha iyiyiz bence. Eleriz gibime geliyor. Deplasmanda ilk maç 3-2 yeniyoruz. Dzeko, Rashica. Görmüş olduğunuz gibi 3-2 yendik. Gayet iyi. İkinci maçta hiçbir sürpriz yaşamadan direkt turlamak istiyoruz. İstanbul maçında kazandık. Şöyle geç yapalım yine. Kadromuz canavar. Hızlı simulate ettik. 3-0'da burada yeniyoruz. Rashica, Angelino. Görmüş olduğunuz gibi toplam skor 6-2. 56 toplu oynama, 7 şut, 7 fırsat ve 3 gol arkadaşlar. Ferencvaros'u ezdik geçtik. Rakibimiz kim olabilir? Ona bakalım. Basel olabilir, Fiorentina olabilir, Nantes olabilir, Union Strasbourg olabilir. Fenerbahçe Nice elenmiş. Nice gelebilir. West Ham gelmesin. West Ham gelebilir. Başakşehir var, rakibini 7-1 yenmiş görüyorsunuz toplam skorda. Bakalım kim gelecek? Hep birlikte görelim. Birkaç gün ilerlememiz gerekiyor. Şöyle gelelim. Arada Başak maçını da yendik. Gayet iyi. Nice gelmiş. Fenerbahçe'yi elemişti. Bakalım biz ne yapacağız? Fikstürü de görüyor musunuz? Galatasaray'la Trabzonspor. Yani ligde de bir ihtimalimiz varsa bile olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Boey 80 olmuş. Gayet iyi. Rashica falan gelişmiş. Kadromuz çok iyi ya. Yenmemiz lazım Nice'i. 2-0 yeniyoruz. Rashica Avrupa'da coştu yani. Ligde ne yapıyor bilmiyorum ama Dzeko ile beraber goller sadece onlardan görüyorsunuz. 2-0 gayet iyi bir skor. İkinci maça gelelim.
Geldik şimdi konferans ikinci maçına. Evet, Edin Dzeko da o kadar yüksek düşmedi yani. Yavaş yavaş düşüyor. Bu bizim için gayet iyi. Livakovic de 83. Tutanımız da iyi. Muslera'yı da alabilirdim ama overall'a düştüğü için onu almadım. Edin Dzeko bir gol daha atıyor burada. 3-1 toplam skorda eliyoruz arkadaşlar. Bu arada iki maçta da yine topa sahip olma bizdeydi. Fırsatımız çok olmasına rağmen gol sayımız biraz daha azdı. Bu da dikkatlerden kaçmasın. Evet, Fiorentina gelebilir, West Ham gelebilir ve Union Strasbourg gelebilir. Bakalım hangi takım gelecek? Yarı finaldeyiz. West Ham United geldi. Evet, korktuğum takım geldi. West Ham bu tarz kupaların canavarı. Ligde Galatasaray'ı yendik bu arada. Bu bizim için çok önemli derken yani Trabzon mağlubiyeti olmasa muazzam ilerliyoruz diyecektim tam. West Ham maçına doğru geldik. Evet, Paqueta, Scamacca, bunlar simülasyon canavarı isimler. Yani bizim kadromuzda kötü değil şimdi. Doğruya doğru. Deplasmandayız ilk maç. 1-0 yeniyoruz. Paqueta penaltı kaçırmış. Bizde de Zaha. Bakın 54 ile top oynama bizde. Fırsat 5 şut 5 fırsat, bir golümüz var sadece. Yani elenirsek üzülürüm. Rakibin 2 fırsatı var. Evet, penaltı kaçırmışlar. Orada da biz biraz şanslıyız ama sonuç itibariyle 5 fırsatta bir gol çok az. Geldik ikinci maça. Çok fazla önem arz ediyor ikinci maç. Şöyle hemen hızlı simulate edelim. Penaltılarla eliyoruz. Bir an elendik sandım. 2-1 yenilmişiz. Penaltılarla eliyoruz arkadaşlar. Fred atmış, Gedson atmış, Umut Nayir atmış, Rashica, Zaha. Kaçıranımız yok. Penaltı kralıyız biz. Bakalım ne olmuş? Golümüzü kim atmış? Gedson Fernandes atmış. Çok iyi ya. Bakın fırsatlarımız yine eşit. Yani şansımız yerinde. Gayet iyi. Finaldeyiz. Konferans Ligi'nde finale çıktı bu kadro. Rakibimiz ise Union Strasbourg arkadaşlar. Maçın içerisinden oynatırız onu. Gelelim hemen o maça doğru. Beşiktaş maçı ne olacak? Yani ligi ikinci tamamladık muhtemelen. Umarım üçüncü olmamışızdır. Çok fazla puan kaybı yaşadık. Maçın içerisine geçelim. Evet. Overall'larımız bu son maçımız. 84'e kadar yükseldi Livakovic. Bu ay 80 oldu. Bailey ile Becao aynı şekilde. Becao galiba bir overall aldı. Torreira arttı. Gedson arttı. Rashica arttı. Zaha falan zaten artı 6 oynuyorlar görüyorsunuz. Muazzam. O zaman maçı simulate et diyelim ve buradan izleyelim. Bakalım neler olacak. Kurmuş olduğumuz kadro Avrupa Kupası alabilecek mi? Evet, başladı. Sivasspor finalde maça başlayan taraf oldu. Şimdi Angelino verdi ve geldik şimdi. Ve gol! Gedson Fernandes! 4. dakikada hemen atıyoruz golümüzü. Hemen atıyoruz golümüzü 4. dakikada. Hemen topu kapmamız lazım. Gol yemek istemiyoruz. Golsüz tamamlayalım.
İyi geldiler kanattan. Merkezi kapatırsak evet bizde kaldı. Şimdi en sola Zaha.
Into the advanced position.
Evet attı ortaya. Merkezde bizde kalır bir şut. Kaleci kurtardı. Edin Dzeko.
Well, the danger is still there.
Tekrar top bizde. Fred ortayı denedi, olmadı. Şimdi Zaha şut, bir daha kurtarıyor kaleci Morris. Serbest vuruşları, frikiklere vesaire Gedson kullanıyor arkadaşlar. Kornerlerde aynı şekilde. Bir şut daha yine Morris ya, dünyaları kaçırıyoruz. Diğer maçlarda da mı böyle oldu? Bir şut, gol Edin Dzeko. Gördünüz mü kafayı nasıl vurdu? Edin Dzeko. Kafaların adamı. Daha 2 gün önce Antalya maçında da neler oynadı gördünüz zaten. 2-0 öndeyiz. Geldiler şimdi. Engelle bizde kalsın Sacha Boey. Muazzamsın sen ya Sacha Boey. Haydi haydi engelleyelim defans. Defans uyudu orada. Vertes'ten atıyor golü 2-1. Bu kötü oldu ya. Bir geldiler attılar ya.
So back underway at 2-1.
Sacha Boey
Tight contest here.
verdi şimdi. Edin Dzeko en sağ Rashica.
And space to cross
Rashica çevirdi. Edin Dzeko şut. Kaleci yine kurtarıyor Morris. Morris dünyaları kurtardı ya.
And still dangerous.
At kanata. Rashica vurdu rakipten.
Pressing as a team.
Tekrar Rashica aldı Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko Zaha. Şimdi merkeze şut Rashica. Ya Morris yeter artık. Morris dünyaları kurtardı arkadaşlar. Yani buradan ben patladım. Sizleri de düşünemiyorum. Geldik yine. Evet ilk yarı bitiyor 2-1. Gedson'la Edin Dzeko attı gollerimizi. Ya şu fırsata bakar mısınız? 11 şut 7 fırsat arkadaşlar. 2-1 yani hak etmiyor. En az 5-1 olmalıydı ilk yarı. Enteresan ya. Geçelim ikinci yarıya. Onlar başlıyor. Bir fırsata bir golleri var. Böyle olunca üzülüyorum ya. Geldiler yine. Hadi bas çocuğum. Bas bas bizde kalsın.
But the passing remains smooth.
Ceza sahasında dönüyorlar yine. Bir şut daha, evet 2-2. 2 fırsat 2 gol ya. Amani.
And the dream remains.
Böyle bir final kaybetmek istemiyorum ya.
Not many sides would
Bir fırsat 2 golleri var arkadaşlar. Sinirlenmemek elde değil.
this team.
Neyse moral bozmak yok. Top bizde şu an. En sağa döndük. Sacha Boey. Rashica. Boey kaçtı tekrar. O da döndü. Edin Dzeko. Şut Gedson Fernandes. 3-2. Çok güzel bir final oluyor. Video da çok güzelleşti bu sayede.
Being treated to plenty of goals.
Hemen topu kapalım. 4 istiyorum. Ya pasları çok rahat atıyorlar. Biraz ileride mi kalıyoruz?
The keeper think about with bodies around him.
Livakovic. Evet, Livakovic de top uzun oynadı. Edin Dzeko indiremedi. Yine onlar da.
I think most defenders
BKO sarı kart. Kritik bir yer.
in that fashion.
Bakalım Teuma ne yapacak? Kritik bir yer. Dakikalarda 70.
Oh, brilliant technique.
Şut!
I'm not sure about that was going in.
Gol sandım bir an, dışarıya çıktı out.
Well, so did I, but in the end, it
Gedson Fernandes aldı topu. Dzeko'ya doğru, Dzeko ve gol! 4-2! İki pasla gol attık gördünüz arkadaşlar. İki pasla. 4-2.
Current scoreline 4-2.
Haydi dayanın çocuklar, son 15 dakika. Geldiler yine kanattan.
Moving forward effectively.
Çok rahat çevirdi, şut bizde.
Superb stop.
Bailey iyi bir müdahale etti orada. Şimdi Angelino.
Gedson Fernandes.
Gedson geldi, Fred aldı. Zaha.
Torreira.
Torreira şut ve gol daha. Edin Dzeko kafayı vuruyor. Edin Dzeko. Dzeko ne yapıyorsun sen? 5-2. Artık rahatız. 5-2.
Well, if there were any doubts about the outcome, surely they now have been removed.
86. dakika bitecek birazdan. Ve 90 bir hata daha çıkıyoruz. Yetmez dedik. Şimdi bir daha Dzeko, bir şut daha. Dzeko ne yapıyorsun sen Edin Dzeko? Edin Dzeko 6-2.
And there goes
Ve finali 6-2 kazanıyoruz arkadaşlar. Edin Dzeko yıldızlaştı. 4 gol birden attı. Gedson da 2 gol attı. 6-2.
a side celebrating and the other distraught.
Görüyorsunuz 15 şut 10 fırsat ya. İlk yarı bu skor olmalıydı. 6-2 yapıyoruz. Union Strasbourg'u ezip geçiyoruz, yok ediyoruz. Edin Dzeko ne yaptın sen?
brilliant for the winners.
Edin Dzeko coştu arkadaşlar.
But overall,
Hemen çıkalım o zaman. Konferans Ligi'ni kazandı bu kadro. Çok iyi görüyorsunuz. 6-2 ezdik geçtik finalde. Şuradan şöyle bir 9 Haziran'a doğru gelelim. Çünkü kupa finali bazen geç oynanıyor. Şimdi şöyle çıkalım. Yönetimle aramız iyi. Tabii ki iyi olacak. Kazandık biz kupayı. Evet. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Son overall'ları görüyorsunuz. Zaha 82'de, Dzeko 81'de kaldı. Neler yaptın sen neler, verimini çok merak ediyorum. Rashica 78, Torreira 83, Fred 80, Gedson 80. Şu orta saha inanılmaz iyi bir orta saha. Acaba gerçek hayatta beraber oynasalar nasıl olurdu? Çok merak ediyorum açıkçası. Angelino 82, BKA 78, Bailey 77, Sacha Boey o da muazzam 80 ve Livakovic 84. Yedeklerimiz de bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Çıkalım bakalım ligde ne yaptık? Çok merak ediyorum. Ligde ikinciyiz. Evet, bu sonu bekliyorduk açıkçası. Çünkü yenildik birçok takıma. 80 puan almışız. 24 galibiyet, 8 beraberlik, 4 mağlubiyet. 74 gol atmışız, 34 gol yemişiz. Bu arada ilk devre en az gol yiyen takımlık ama Trabzonspor bunu almış elimizden. 33 gol yemişler. 40 da averajımız var. Türkiye Kupası'nı Galatasaray aldı mı? Evet, onu da Galatasaray kazanıyor. Bizi elemişti.
Konferans Ligi'ni zaten biliyorsunuz. Biz aldık arkadaşlar. Şöyle grup aşamasından ilerli gösterelim. Lider çıktık. Direkt son 16'ya geldik. Burada Ferencvaros'u tokatladık. Nice'i tokatladık. West Ham'a şans biraz yanımızdaydı ama fırsatlarda üstteydik. Penaltılarla tokatladık ve finalde Union Saint Julius'miş adı. Ben Strasbourg diyordum. Yanlış biliyormuşum adını, hiç önemi yok. Bu takımı şamarladık resmen 6-2. Çok mutluyum şu anda ya. İnanılmaz güzel gidiyor video. Şöyle gelelim o zaman ofisten oyuncu istatistiklerine bakalım. Ve Icardi gol kralı arkadaşlar. Bizden Edin Dzeko hemen ikinci sırada. Dzeko'yu aldığım için çok memnunum açıkçası. İlk başta Icardi'yi alamadığım için üzülmüştüm. Paris'ten kiralık olduğu için transfer edemiyordum. Açıkladım zaten bunu size. Ama yine Edin Dzeko coşturdu bizi. Zaha da bu arada 5. sırada arkadaşlar. 20 golle görüyorsunuz. Gayet iyi bir verim. Yanlış yere geldik. Tekrar dönelim oraya. Asist krallığına tıklayacakken. Evet, asist kralı double double Torreira ile Gedson Fernandes, Fred de aşağılarda görüyorsunuz. Orta saha üçlümüz coşturmuşlar arkadaşlar. Clean sheet'te de Livakovic 10 clean sheet'le 6. sırada. Konferans ligine de bakalım hemen. Acaba orada neler yaptık? Burada Livakovic 4 ile ikinci olmuş. 4. sırada ama hepsi 4 clean sheet. Asiste baktığımız zaman Edin Dzeko 5 asistle asist kralı oluyor. Danny Ings'le beraber. Gol krallığında da yine Edin Dzeko ve Rashica görüyorsunuz. Rashica da orada. Zaten simülasyonun bir kısmında sadece bu ikili gol atıyordu. Gelelim kadro merkezine. Kadro merkezinden bakalım durumlar ne? Livakovic 14 clean sheet çıkarmış arkadaşlar. Ve Edin Dzeko 51 maçta 30 gol 9 asist arkadaşlar. 39 verim çok iyi. Zaha 23'e 5 oynamış, çok iyi. Rashica sağ kanattan 17'ye 5 muazzam verim. Evet, orta saha üçlümüz. Geleceğiz şimdi. Torreira'ya da geleceğim. Gedson 10'a 15 25 verim. Fred 9'a 8 17 verim. Ve defansif orta sahada Torreira 18 verim. Bu orta saha üçlüsü yok eder arkadaşlar gerçek hayatta. Angelino da bu şekilde. Diğer oyuncularımız da bu şekilde arkadaşlar. Kadromuza gelelim ve son sözlerle videomuzu bitirelim. Evet, görmüş olduğunuz kadro arkadaşlar Süper Lig'de son ana kadar savaştı ama lideri geçemedik. Galatasaray'ı geçemedik ve ikinci olduk. Fakat Konferans Ligi'nde kendimizden üst takımları şamarlayarak, tokatlayarak finale kadar çıktık. Finalde de pastanın ucuna çileği koyarak 6-2'lik bir skorla arkadaşlar kupayı kazandık. Avrupa Kupası kazandık. Çok iyi oldu bu. Videomu izlerken mutlu olduysanız, eğlendiyseniz ne mutlu bana arkadaşlar. Varsa farklı farklı video içerikleri yorumlara yazarsanız sevinirim. EA FC 24'te de muazzam rebuild'ler gelecek. Takipte kalın. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.